Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Dress to Impress de, de, de kod vereceğim bugün sizlere. Yani ben de ne olduklarını unuttum. Kodları ne çıkacağını unutmuşum. Açılsa oynayacağım da. Yani aslında gireceğim içine. Süresiz yapacağım ki süre, yani ne desem şimdi. Girelim. Süresize gireceğim ve süresiz olarak sınırsız yani. Kendini öyle giydiriyorsun, bir şeylere falan bakıyorsun. Böyle. Arkadaşlar ben normalde bu oyunu falan eskiden oynarken anime yap yazmıştı, tamam mı? Ben de anime ne demek olduğunu bilmiyordum. Anneme sordum. İşte After Google'dan aramıştım. Bekliyoruz. Evet. Bekliyoruz ve açıldı. Puf. Puf. Evet. Ee, Allah seni ne yapmasın. Money talks. Money talks. Arkadaşlar açılmıyor ya. Bugünlerde açılmıyor. Bekliyorum bunun açılmasını arkadaşlar, açıldığında gelirim. Hadi bakalım. Arkadaşlar açıldı. Bakın. Ama böyle bir şey oldu. Böyle iyice açılmasını bekleyeceğim. Oo, beş beş dakika var. beş buçuk dakika yani. Tamam tamam. Hadi ya. Doğru doğru böyle böyle. Yeni model yazıyor bizim üstümüzde. Arkadaşlar bu açıldı da ben geliyorum. Vallahi arkadaşlar görmeden karakter yaptım. Bir dakika gelsin de bakalım nasıl olmuşuz. Wow, bak güzel olmuşuz ama şort olmuyor. Bir dakika. O paltonları nereden çıkartıyoruz? Her şey açılsa da yapacağım. Ha, şu kadın ne yapmış ya? Para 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 kaşa kaşa kaşa. Yersen çok güzel olur bebeğim benim. Oğlum şunu alsana. Olmuyor vallahi, alamıyorum birkaç şey. Bu değildi ya. Hı, buydu.
Arkadaşlar da bunun açılmasını bekliyoruz. Alamıyorum. on abonede yüzümü gösteriyorum. Abi oyununu yapacağım. Woo.
Ama zekanla çalıştı ha. Hep böyle genç.
Yani ne kadar saçma sapan bir şey yapmışım ha.
Öyle valla. Şuradan bir tane papatya alalım ya.
Yani oğlum
Muhtarım bir papatya ver bize.
alamıyorum ki bu.
Abi bahçeye bakıyorsun. Çok uyanık ya. Bir papatya ver bakalım ya. Ver bakalım bir papatya. Nereye? Sanki yor. Bir yor bakalım seviyor mu sevmiyor mu? Bir bakalım ya. Sevdi. Oo, komple yolacak. Hemen seviyor sevmiyor yapıyorlar ya.
Eyvallah çıkıp yine gireceğim.
Güzelliğini de be. Fehmi abi
Neden böyle oluyor ya?
Muhtarım Bana bak çiçek verdi.
Yapacağım, ben buna girmek istiyorum.
Hiç koparıp çiçek verdi. Nasıl ya?
Neyse arkadaşlar. Biz böyle bekleyelim. Öyle saçma sapan şeyler böyle böyle, böyle şeyler yapalım. Saçma sapan şeyler yapalım. Bu sefer kazanmam çok da umurumda değil.
En fazla kim çıkartıyor kavgayı?
Arkadaşlar o zaman bu açılmasını bekleyeceğim. Mecbur arkadaşlar.
Bir daha söylesene Fehmi abi.
Süre doldu diyor ya bir de.
Şey mi abi?
Fayda etmez bakışlar. Yüzünü göster.
Şöyle bir bak bakayım bana. Hiç hoşuma gitmedi.
Arkadaşlar bu karakteri hiç beğenmedim.
Okuma yazma var.
Sıfır. Sıfır.
Kaç yaşında gösteriyorsun abi?
Puan yok.
Kırk. Kırk mı? Senin var ya, alnından öperim be.
Vermiyoruz.
Ha? Oh.
Ay.
on iki yaşında gösteriyorum beni be. Ben kaç yaşında gösteriyorum?
Maşallah nasıl da donmuş.
Bir daha o kadar genç duruyorsun ha.
Beğenmedim, yürü git. Oynama falan, yürü.
Oo, maşallah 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 maşallah.
İki.
Şöyle Zeki abinin elini bir tut. Allah ellerinizi hiç ayırmasın.
Bir.
Bir, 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 bir. Hiç beğenmedim.
Demir çelik konut.
Ya kadın üşümüş. Bok gibi yapmışlar.
Sana da gözü gibi bakıyor.
Ben biraz daha bok yapmışım.
Sen de ona gözü gibi bakıyorsun. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Oha zip.
Harbiden
Burada gerçekten güzel yapmış. Ama saçma olmuş.
şu gözlerini düzelt.
İnsan bunları nasıl üşüsün ki? iki veriyorum. iki puan. Hiç beğenmedim bu arada hiç. Yere yattı kadın. Hah.
Yakışıklı mı? Ya bak nasıl bak bak.
Midem. Midem bacakları gitmiş bunun.
Allah
Beğenmedim. Sıfır.
yine yakışıklı.
Elsa olmuş.
Görmedin mi sen ya?
Lan.
Dağlı Derbent'in sözünde kendimizi bağdan, bahçeden, çalışmaktan demir çekmeyin değil mi Beyhan abi?
Hı.
İşleyen demir pas tutmaz. Çalışıyoruz, çalışıyoruz. Çalışıyorsun diyoruz. Olsun olsun biz eyvallah diyoruz, yolumuza devam ediyoruz.
Ben güzel. Tövbe tövbe, uzaylı gelmiş lan. Senin ben dibine dik. Uuu, teşme talala. Yürü. Beğenmedim. Hadi ben kazanayım. Oha Allah sizin. Kaçıncı olmuşum acaba?
Gördüğünüz gibi
Beşinci olmuşum, iyidir.
burası
Yani çok kötüden iyi yani.
söyleniyor. Burada ismi böyle geçiyor. Orhan Gazi adına kayıtlıdır.
Tamam.
Burada bir dikkatimi çekti tersiye.
Çibo. Arkadaşlar size kod gösterecektim, unuttum.
Tersiye
İyi. Bu ne kadar değişmiş lan.
şöyle bir alacağım. Ruhsatını abicim. Tersiyenin manası nedir? Bunu söyler misin?
Oturamıyoruz ki yani, oturayım böyle.
Osmanlı zamanında yanılmıyorsam Osmanlı zamanında
Burada şey yapayım falan. Abi ben ten rengini nasıl yapacağımı bak göremedim ki.
e, askerlerimizin
Neyse hemen ben size böyle göstersem mi acaba?
düşman anlamasın diye.
Evet, şimdi kodumuzu giriyoruz. Arkadaşlar Lana.
Yapılmış büyük
Lana yazıyorsunuz.
düşmanı yanıltmak için atlar sanki
Kullan. Geçersiz kodmuş. Yalan söylediler bana. Bu da arkadaşlar bu kesinlikle iki bin yirmi beşlerdir. L ve Y.
Büyük Esenköy'ü
Ondan sonra iki bin yirmi beş.
kıymetli muhtarımla beraber gireyim. Buyur abi. Bu camiyi mutlaka değerli dostlar ziyaret etmeniz gerekiyor değerli dostlar.
Geçersiz kod.
Yani
Umarım şu an deneyeceğim olur.
tahtaların birbirine
on beş yazıyorsunuz. Bir de C Y.
bu bölümünde orijinaline hemen hemen
Kullan. Geçersiz kodmuş. Alın sizin.
cami yolumuzu Erenler'e, Büyük Esence'ye
Buradan mı ten rengi yapıyoruz?
buradaki camiyi de ziyaret etmeleri gerekiyor.
Etmez o kışlar.
E, birbirine geçmeli şartlarda yapılan orijinalliği bozulmadan o şekilde restorasyon yapılıyor.
Bu ne lan? Tövbe tövbe. Ten rengi nereden yapıyoruz? Arkadaşlar kim ten renginin nasıl yapıldığını biliyor? Lütfen yorumlara yazsın. Ben bilmiyorum. Nerede lan? Ten rengini nereden yapıyorsunuz siz? Kadın nasıl yaptın ten rengini? Nasıl yapıyorsunuz lan siz bunları?
Camiler Allah'ın evi olduğu için, camiler kıbleye baktığı için, kıblemize caminin içine girerken cemaatimiz, insanlarımız e, eğilerek girmesini, yani kıbleyi göz önüne düşünerek o manada yapıldığı söyleniyor.
Lan nasıl yapılıyor? He, buradan mı yapılıyormuş?
Hatipten bu arada şöyle
Tamam, önce bir saç yapalım.
İbadethanenin camimize girmesi gerekiyordu.
Böyle düz. Ne diyor? Ünlü.
Söylemişlerdi. Caminin restorasyon
Ben zaten ünlü olmaya çalışıyorum.
bunları Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İnce'ye
Arkadaşlar. Tövbe tövbe.
istemişler.
Ünlü ben de.
Büyükşehir Meclis Üyemiz
Gidiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Eyvallah. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Ben hangisini almıştım? Bunu almamış mıydım ya?
Büyük Esence'ye gidiyorsanız ve ziyaret gelin bu camiyi ziyaret edin.
Lan oğlum. Sinirim. Sin sinirim gitti. Sinirim. Oğlum ne yaptınız ya? Heh, bu gitsin, bu kalsın. Evet. Hı. Ağlama ya. Çok saçma oldu. Yok, bu da çok abartılı.
Bunu devlet koymuş ya.
Tamam.
Dünya diye bir isim var sen ona bakarsan, devlet mi olmaz?
Tamam, bu güzel. Hı.
He, bir tane devlet.
Ünlü demişti bu arada. Hatırlayalım. Elbiseler nereden alınıyordu hiç görmedim. Vallahi arkadaşlar ben Roblox kapandığından beri Dress to Impress'te oynamamışım.
Devlet de şey kız da
Ama sonunda açtım. Çok güzel oldu. Şey değil mi? Ünlüydü aynen. Şey, ünlüler bunları giyer bence. Beyaz güzel. Bir de buna bir tane kolluk, kolluk lazım.
Dur ya.
Google amcaya soracağım.
Ne diyeceksin?
Google amcaya diyeceğim ki dünyada kaç tane devlet var? Yok Türkiye'de.
Getir getir getir.
Al gözüne.
Ya arkadaşlar ya kardeşim ne yapıyorsa artık.
Bak soruyorum.
Ya ben beğenmedim onu ya.
Türkiye'de kaç tane bayan ismi devlettir?
Nasıl? Çok saçma. Şort güzel aslında sanki.
Kaç kızın ismi devlet vardır?
Yok ya abarttım ha. Güzel oldu bu pantolon. Bir de ayakkabı bulalım. Şunlardan takacağım. Hoşuma gitti. Yok, kırmızı güzel oluyor. Ben ne alacaktım? Ha, ayakkabı alacaktım. Şuradan ayakkabı alalım. Hmm. Ben olsam topuklu yerim. Ama spor ayakkabı güzel. Spor ayakkabı çok iyi yaşlarda. Maalesef ki. Pembe güzel mi? Pembe güzel böyle birazcık şöyle. Şu şu. Şu da güzelmiş. Tamam. Güzel oldu böyle. Pantolonumu değiştireceğim. Çok bol bir pantolon bu. Ama ben neden şu, bu çorabı giydim boş boşuna? Pantolon, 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 pantolon. Biraz iğrenç oldu ama karakter. Bu güzel. Pantolon şey. Oha, ne kadar saçma. Süre bir de doldu. İğrenç oldu.
Bak adam iyi biliyor ha.
Lan benim üstümü çalmış. Vermiyorum lan. Bir, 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 bir. Saçı da iğrenç. Puan iğrenç. Hiç beğenmedim.
Bir bak yemek olursa
Oha güzel olmuş. Üç. Beğendim üç. Kesin bu bir bu arada. Arkadaşlar kodlar bir işe yaramıyor. Az önce denedik. Diğerlerine inanmayın. Ya ben o kadar araştırdım o kodlar için de sahte çıktı.
Oda salonda mı yiyor mutfakta mı?
Saçma olmuş ya. Ninelere benzemiş. Onun için beğenmedim. <laughs> Bir be. Bu kesin sonuncudur be. Bunu kim seçer? İğrenç. Ha, ikiz. İkiz. Jennie, Lisa. Allah'ım ya. Rafael. Güzel yapmışlar. Üç. Ben de ikiz istiyorum. Oha. Beş olmuşum yine ya.
E sen de verir mi?
Murat Baran. Murat Baran ismi.
Görücü usulü sayılır.
İşte çekeceğiz. Dinlesene şunu.
Muhtarlar köylerinin her yerini biliyor mu?
He?
Muhtarlar köylerinin her yerini biliyor mu?
Bilmesi lazım. Eşek değil ya.
<laughs> Ama bu eşek olduğu için bilmiyor.
Kim o?
Buradaki muhtar.
Kim o?
Saç güzelmiş.
Al sana detay. Buharı dumanı üstünde nohutlu pilav efendim.
Aa, birkaç kapıyor.
Çorum Osmancık pilavı diyoruz. Şöyle bir gördük.
Yeşildir.
Doğru. Ne yapıyorsun? Ne istiyorsan sen şöyle bir.
Parkur bitti.
Evet.
Başladık. Ne diyor? Buz kraliçesi.
Allah nazarlardan saklasın. Hafif de biraz kırmızı pul biber mi ya?
Buz kraliçesiymiş.
Domates mi? Asmalarda
Buz kraliçesi nasıl giyinir ki ben hiç bilmiyorum.
olmazsa olmazımız bölgede
Kesin bana Robux verdi ha.
bir tarafta salatalık kornişon, diğer tarafta da lahana turşumuz efendim.
Ben güzellik şineliyim.
Şöyle.
Mutlu evliliğin sırrı nedir?
Arkada tü arka içi tül yok mu ya?
Tekneli mi? Tamam, onları da getiririz şimdi. Mutlu evliliğin sırrı nedir? Muhabbet arıları olmak mı?
Evet, sağlıklı, sıhhatli, e, mesut, anlayışlı.
Ama çok kıymetli bir eşim var. Çok gülen yüzlü.
Sağ olsun Allah onu bana nasip etmiş ve de ona nasip etmiş.
Eyvallah. Allah sizi nazardan saklasın. Değerli dostlar, az sonra tatlıları da ekrana getireceğiz. Ben şimdi Saadettin abi ilk e, daha önce çekime geldiğimde tesadüf tanıdım. Abi dedim, çok güzel bir yüzün var dedim. İnşallah yüzün kadar gönlün de özün de sözün de güzeldir dedim. Sonra şahitlik olduk.
Arka içi tül lazım. Tül yok.
Olarak yani mutlu olmak için insanın ne yapması lazım?
Ben tül istiyorum.
Çünkü mutlu bir insansın. Görüyorum, huzurlu bir insansın. Herkes birbirine saygılı olması lazım. Saygıda sevgi, saygı. Saygı olmadan sevgi olmaz.
Neden bu kadar çok saçma şeyler verdiniz?
İyi ve mutlu yani Ümmü Hanım'la
Ben o kadar saçma şey için para vermezdim abi.
e, seksen yılından beri beraberliğimiz var. kırk beş yıldan
Aslında Robux vermezdim.
İnşallah Cenab-ı Allah ömür verse inşallah
Ha, tül yok.
eyvallah.
Tül yok.
Beraberiz.
Maalesef tülsüz kalacağız.
İnsanlar birbirleriyle muhabbet, tatlarıyla,
Şuralarda oha. Ne kadar güzel bir elbiseymiş bu.
değerli dostlarımız, eğer geliyorsa sofra,
Şekilli olsun. Dikkat çekin.
tabii ki eksik olmaz böyle gördüğün gibi çardağından
Güzel oldu şu şekil.
ve tabii ki eksik olmaz göllerden inleyecek yıldızlı.
Aynen. Bir dakika. Şunu yine basayım.
Şimdi biraz
Zinciri de şu olsun.
sonra tatlıları da ekranlara devam.
Yok. Tamam, zincir gözükmesin diye. Çok güzel olmadı mı? Abi ne? Yakışıklı mı?
Erenler
Evet, şekilli yaptık. Bence ben bu sefer kazanabilirim. Yani bilmiyorum, belki kazanırım. Ama istiyorum. Gidip saç yapalım.
Muhtarımızın çok kıymetli eşidir.
Tırnak yaptırırım ya.
Yemeğin üstüne bu tatlıyı yemeden olmaz dedi. Ben de önümde tatlı görüyorum.
Dalgalı var mı böyle?
Şimdi Sakarya denince, Erenler denince efendim ilk önce
Bunu beğenmedim ben. Bu güzel. Örük lazım. Örük, örük. Hiç böyle normal bir örük var mı? Harika. Tam da aradığım gibi. Ben nasıl yapacağım bunu? Tamam. Çok güzel oldu saç.
Dada mayonez ketçap götür. Sen de kolayı götür hadi.
Allah yemek zamanı. Güzel aldık. Bir tane taç lazım, böyle güzel bir tane. Aksesuarlar var yeri burada değil. Hiç taç yok mu ya? Allah boş boşuna koymuşsunuz. Taç yok.
Dada mayonez ketçap senin olarak kola da senin götür hadi.
Şöyle küpe.
Allah mayonez ketçap. Sana ben
Alera gelir misin?
Tamam tamam. Arkadaşlar iki dakika bekle.
Bir güneş doğar bazen, hayat şaşırtır hep sahte. Ben bitsin ay derken umudum.
Çok güzel oldu bu arada. Aynen böyle güzeliz. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar. Em, şimdi de Spider oynayacağım sonraki videomda. Sizi çok seviyorum. Bay bay.